Babatorik.
Herkese merhabalar. 11 Şubat günü La Liga 22. hafta mücadelesinde Osasuna Barcelona'yı ağırlayacak evinde. Osasuna son dönemde açıkçası biraz formsuz. Onları ben çok beğeniyordum oynadıkları futbolu ama 9. sıraya kadar gerilediler ve geçtiğimiz hafta da hani her ne kadar kötü bir deplasman takımı da olsa Osasuna, ben onların Gijón deplasmanında çok kötü bir oynayan Gijón karşısında galip gelmesini bekliyordum ama o maçtan da galip ayrılamadılar. Barcelona'ya baktığımızda ise onlar da hani o belki kafamızda onları çok abarttık bilmiyorum ama hani şu son dönemde gerçekten farklı galibiyetler alamamaya başladılar ve performansları da çok düşük. Çok fazla da puan kaybediyorlar ve o nedenle bence hani Barcelona maçlarında Barcelona'yı oynamak bence o nedenle biraz mantıksız oluyor. Gerek oranın düşük olması gerek de Barcelona'nın yaptığı puan kayıpları hani handikaplı Barcelona'nın bile bence oynanmasını zorlaştırıyor. Ki baktığımız zaman Real Madrid'le arasında 7 puanlık bir fark açıldı ve her hafta diyoruz daha fazla açılmaz diyoruz ve Barcelona puan kaybetmeye de devam etti. O nedenle hani Barcelona maçlarında bence artık bir süre oynanması gereken bahis Barcelona'nın karşısındaki takım. Hani o nedenle ben bu maçta ya 1-0 çifte şans Osasuna'nın bu maçtan bir puan almasını önereceğim ya da handikaplı 0, hani Barcelona'nın tek farklı bir galibiyetini denenmesi gerektiğini düşünüyorum. Onun dışında hani Barcelona'ya oynanacak bahisler bence aldığı oranı yansıtmayacak bahisler olacak.
Babatorik.